Sen ne yapıyorsun ki burada?
Git! Kime yetiştiriyorsan yetiştir. Sustukça tepemize çıktın be!
Herkese merhaba arkadaşlar. Kizilcik Şerbeti dizimiz de yine reyting rekorlarını kırmaya devam ediyor. Işıl da gerçek yüzünü herkese göstermeye başlıyor. Asıl amacı para olduğunu Apo farkında değil. Işıl'ın amacı Apo'yu elde etmek ve paraları içinde yaşamak, boşanmasını sağlamak ama bu sandığı gibi kolay olmayacak. Önümüzdeki bölümde Işıl hayal kırıklığına uğrayacak. Apo pembeyle boşanırım derse aldatma dolayısıyla büyük tazminat ödemek zorunda kalacak. Alev meselesinde de hatırlıyorsanız Apo zor durumda kalmıştı. Bu sefer daha büyük sıkıntılar yaşayacak. Işıl Apo'yu parasız kaldığını görünce tavırları değişecek. Apo neye uğradığını şaşıracak. Bu sefer Işıl Fatih'e yaklaşmaya çalışınca olaylar bambaşka boyut alacak. Peki arkadaşlar, sizce Nilay ne zaman Pembe'ye gerçekleri anlatacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı ve analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.